Şu anda 42 metre yükseklikteki Solmaz'daki Çarşı Camisi'ndeyiz. Caminin yapımında emeği geçen dernek başkanı Mehmet Dağdeviren'e uzatıyorum mikrofonu. Mehmet abi merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şu anda 41 metre yükseklikteyiz.
Evet.
Ben korktuğum için oraya gelemedim.
Evet. <laughs>
Abi bu camiyi yaparken ne zorluklarla karşılaştınız? Nasıl karar verdiniz?
Valla buna biz işte bir hoca amcanın vesilesinden bir karar verdik bir anda. Ondan sonra 2 sene zarfında camiye bitirdik. Yani bir Ramazan'da başladık, öbür Ramazan'da bitirdik, girdik içerisine.
Şu anda ne eksiği var?
Valla eksi bahçe düzenlemesi, eski caminin yıkılması.
Kapıları eksik buranın.
Yani burada bu caminin işte ufak tefek bazı yerleri var işte tadilat yapılacak. Böyle bir giderlerimiz var işte.
Peki yandaki cami ne olacak?
Onu da yıkmayı düşünüyoruz ama bakalım ileride onu yıkacağız yani bahçesine güzel bir şekilde güzel bir bahçe yapmayı düşünüyoruz yani.
Zaten yıkılmış gibi değil mi bazı yerleri?
Evet. Her tarafından çatlaklar, patlak her şey mevcut.
Evet. Nur dayım da sizin yardımcınız mı?
Evet.
Nur dayı sen ne diyeceksin bu konuda?
Valla ben ne diyeyim, caminin mesela yapılışından, işisinden hep yardımcı oldum. Ve bir vesileyle Mehmet Dağdeviren, Nuri Haytür tarafından 3-4 arkadaş birleştik, bu işleri başardık.
Evet.
Benim diyeceğim bundan ibaret.
Şu an 42 metre yükseklikte olmak sizi korkutmuyor mu?
Tabii ayrı bir bize bir gurur veriyor yani. Buraya bir yapıp da çıkmamız burada bizim için bir gurur verici.
Hayır. Evet. Vallahi abi sizin için gurur verici olsun. Ben ineceğim çünkü ben burada duramıyorum. Korkumdan içeride olmama rağmen.
Biz alıştık yani bunlara alıştık. <laughs> Biz her gün buraya çıkıp geldiğimiz için bize gayet basit geliyor.
İnşallah Allah her yere, her köye sizin gibi çalışkan insanlar verir.
Amin. Cümlemize bunları iyi camiler yaptırmayı nasip etsin.
Çalışkan insanlar verir.
Vesile.
İnşallah. İnşallah.
Peki Mehmet abi, borcunuz var mı hiç? Camiden hiç borcumuz var mı?
Var, var, var. Şu anda 7-8 milyar civarında borcumuz var. Gerçi çok bir borç sayılmaz ama bu kadar yani büyük bir caminin inşaatında bu kadar para, çok paramız sayılmaz ama tabii gene de var yani sıkıntı çekiyoruz.
Peki yurt dışındaki köylülerimizden para geliyor mu?
Bir miktar geldi de fakat yeterli değil.
Yeterli değil.
Yeterli.
Peki hesap numaranız ya da
Var, bankamızda hesap numaramız var.
hatırlıyor musunuz şu anda?
Şu anda hatırlamıyorum.
Hangi banka?
Ziraat Bankamızda.
Yani Ziraat Bankası'nın gitse Solmaz Köyü'ndeki işte şu cami için.
Solmaz Kasabası Güzelleştirme ve Hayırseverler Derneği değil, girdikten sonra internete hani sen vermek istersen oradan bulabilirler.
Evet, evet. Peki sizin telefonunuz var mı? Cep telefonu. Bir söylerseniz belki de hani Türkiye'den de size ulaşmak isteyen olur.
Var, var cep telefonu. 0537 581 92 32.
Ne olur telefona başvururlarsa biz yardımcı olmaya çalışırız.
Zaten dernek hesapları olduğu için direkt girdi yapılıyor.
Evet, evet. Evet, evet. Girdi çıktı yapılıyor.
7-8 milyar borç ödeniyor.
Yapılıyor.
Ondan sonra belki de bahçe düzenlemesinde değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Her yönde biraz daha faydası olur. Daha üzerinde çok yapılması gereken şeylerimiz var.
Evet. Peki Nurdayı sen söyleyeyim son olarak bir şey.
Ben ne diyeyim? Ne diyeyim ben?
Ne, var mı söyleyeceğim bir şey?
Vallahi eski caminin yıkılmasını istiyoruz ve yani harabeye dönmüş, içindeki halla malla hep şey vaziyetinde.
Tehlike arz ediyor mu tehlike?
Ha?
Tehlike de arz ediyor değil mi?
Mutlaka, mutlaka.
Tehlike arz ediyor yani.
Evet.
Affedersin, içi yağmur, kar
Duvarlarından çatlak patlak var.
Evet.
yağdığında içerisindeki hep harabeyi, bir de içerisinde koku peyda ediyor.
Gördüm ben. Gördüm. Evet.
Eski caminin içerisinde. Bunun yıkılmasını istiyoruz.
Peki. Peki sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Yakınlaştırıyor mu? Bak mededi bile alır rahat.